Ee, kısa olarak şunu söyleyeyim. Son nefes çok mühim bir andır. Allah o anda şehadet ve tevhid cümlesini ifadeyle ruhunu teslim etmeyi nasip eylesin bizlere. Ee, şehadet cümlesini, yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü demek suretiyle ruhumuzu teslim etmek de basit bir olay değildir. Ee, hayatınızı o cümlenin etrafında yaşayacaksınız. Diliniz ve kalbiniz e, buna endeksli olacak ki son anda e, bunları söylemeniz de mümkün olsun. Aksi takdirde diliniz alışmamış, kalbiniz alışmamışsa e, sizin dilinizin üzerinde dağlar oturur. Bir la ilahe illallah Muhammedur Resulullah cümlesini söyleyemezsiniz. Onun için alışkanlıklar çok mühim. İbadetler aynı zamanda bir talimdir, terbiyedir. Deriz ki o talim ve terbiye ile ömrümüzü tamamlayalım. Yani hiç olmazsa bizi takip edenlere tavsiyem, bol bol Cenab-ı Hakk'a istiğfar edelim. Estağfurullah. Ya Rabbi biz anladık yaptık, anlamadık yaptık ama sen ulul azim bir Rab'sın, beni affeyle. Estağfurullah demek de bunu kastediyorsun. Bunun ardından Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed diyerek Peygamber aleyhisselam Efendimiz'e salat ve selam okuyalım. Ve de bu kalbi Resulullah'ın muhabbetiyle süsleyelim, tezyin edelim. E, o kalbin misafiri olan Cenab-ı Hak ile La ilahe illallah tevhid cümlesinde beraber olalım. O cümleyi söyleyen kul, söyleyen insan kalbini ona alıştırır. Buna alışan kalp de hangi anda olursa olsun o cümleyi söyler. E, ölürken de bunu söyler. Böylece e, dünyaya niçin geldiğini, neden yaşadığını hem dünya hayatını yaşarken bunun müdriki olarak tamamlar ve hem de bu dünyayı terk ederken alıştığı için bu cümleyi söylemekle iman ehli olarak ahirete rihlet eder diyorum. E, bizi takip edenlere saygılarımı sunuyorum ve e, kemali e, iman ile hayatımızı tamamlamamızı Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum efendim.